Terör örgütüne üye olmak ve propagandasını yapmak suçlarından tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in reklam panolarındaki fotoğrafları tek tek söküldü, yerine Türk bayrağı asıldı. Terör örgütü PKK'nın Avrupa liderlerinden Remzi Kartal'la 14 kez görüştüğü ve terör örgütü PKK ile iltisaklı kişilere para gönderdiği ortaya çıkan Ahmet Özer, İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden uzaklaştırılmıştı. İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirildi. Başkan Vekili olarak atanan Can Aksoy ilk iş olarak belediye binasındaki Ahmet Özer'in fotoğraflarını kaldırttı. Ardından Esenyurt Belediyesi'nin resmi sosyal medya hesaplarından da Ahmet Özer'e ait bütün paylaşımlar silindi. İlçe genelindeki billboardlardan Ahmet Özer'in fotoğrafları, CHP ve belediye duyurularının sökülmesi amatör kameralara yansıdı.